Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir oyunumuz var. Onu deneyeceğiz bakalım. Daha önce hiç oynamadım. Hilal. Hmm, yeni saç stili. Oyun hakkında bir şey bilmiyorum. Öğreneceğiz. Gözlükleri çıkardık. Ha, eşleştirme yapıp puan toplamamız gerekiyormuş. Tamam.
Fashionable.
O bir sürü topladık zaten, bitti bile.
Success.
Para toplayacağız şimdi herhalde. O üç yüz oldu. Tamam. Bakıyoruz. Şimdi saç kesimi lazım bize. Saçları çok kötü olmuş zaten, baksanıza. Çok güzel. Bu da güzel. Ben en çok şunu beğendim. Kırt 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 kesilsin saçlar. Çok yakıştı. Biraz da diyor yüzüne birazcık makyaj da yapmamız lazım diyor. Çok azıcık yapacağız. Bakın böyle. Onu da yaptık. Güzel oldun. Şimdi kıyafet. Pijamayla olmaz zaten. O kıyafet. Pantolon alacağız. Etek, tişört. Aa, bu çok yakıştı. Bu güzel. Ama paramız bitti şu an. O yüzden tekrar oyun oynamamız lazım. Para bittiği için tekrar para kazanmamız lazım. Bu sefer mavileri toplamamızı söylüyor. Tamam.
Fabulous.
Şöyle. Ha, bitmiş zaten. Hepsini toplamışız.
Success.
Harika oldu. Tamam. on üçte para kazandık. üç yüzde altın kazandık. Onlardan, altınlardan alıyoruz. Dur bakalım. Hediye almak için diyor bunları topla. Tamam, toplarım. Sarıları toplamam lazım şu anda. Şöyle patlatsam çok sarı alır mıyım?
Chic.
Aldım birazcık. Ha, şöyle yaptığım zaman bütün sarıları toplayacak zaten ve bitireceğiz.
Beautiful.
Şimdi topladık.
Success.
Success. Açalım bakalım ne hediye verdin? Aa, bir kolye verdi bize. Ama çok güzel değil sanki. Dur bakalım, başka kolyemiz yoksa onu takarız. Şimdi üstüne giyecek kolyeyi de ekledik. Kıyafet. Bu güzel. Bir de bunu deneyelim. Sanki bu daha mı güzel? Arkadaşlar şöyle bir bakıyoruz. Bence gayet şık oldu. Çok profesyonel göründün diyor. Tamam, güzel oldu bence de. Yeni bir ayakkabı bakabilir miyiz? Bir de ona bakacağım ben. Çünkü ayakkabısı hiç uymuyor. Dön bakalım. Bu, bu uyuyor bu. Diğeri uymuyor. Ayakkabı da bu olsun. Tamam. Şimdi bir tek çantamız mı kaldı eksik? Çanta alabiliyor muyuz? Evet. Evet, o ayakkabıya bu çanta uyar arkadaşlar. Bu olsun. Tamam. Ay ne kadar pis bir yer burası. Bence de bir temizleyelim. Temizlik şart bu odaya. Çok kötüydü. Ha, bana şey verdi. Param yok. Son paramı kullanıyorum. Bu çok güzel. Bu daha ferah.
Bu ferah. Bu olsun. Bu bu. Bu olsun tamam. Pencere diyor. Perde diyor. Önce birazcık toplamamız lazım altın. Kırmızı, sarı ve mor toplayacağız. Az kaldı arkadaşlar. Biraz mor. Sarı zaten bitmek üzere.
Dashing.
Mor daha fazla. İkisini birleştirsem ne olur? Kocaman bir patlama olur.
Fabulous. Fashionable.
Mor lazım, mor lazım. İki tane mor. Tamam, bitti. Hepsini topladık. Tamam ama bir tane daha oynamamız lazım.
Success.
Çünkü paramız yetmeyecek muhtemelen. Ne çıktı? Ev için çiçek çıktı. Tamam. Dekorlam-, dekor yapmak için çiçek çıktı. Bir tane daha oyun oynayalım ki paramız daha fazla olsun. Az parayla olmuyor. Bak böyle yapınca bütün mavileri toplayacak şimdi. Şimdi bütün yeşilleri mi toplatacak bize? Ne yapacak? Bütün kırmızıları toplayalım.
Fabulous.
İşte bütün yeşilleri topladık ve bitti. Bu kadar.
Success.
Tamamdır. Bakalım bir neye alabiliyoruz? Ne kadar eksiğimiz var? Ee, yer seçmemiz gerekiyor şimdi, zemin. Zemin de açık renk olsun. Açık renk bir odamız olsun. Ferah olur. Perde. Kitaplık. Bu güzel. Bu güzel. En güzeli bu beyaz olan. Bu güzel bu. Yeni perdeler. Bu güzel. Ben şu maviyi beğendim arkadaşlar. Ama bu krem renk olan da güzelmiş. Ama pembeyi daha çok beğendim. Beğenmezsek değiştiririz ya. iki yüz param kaldı. Şu çiçeği de ekleyeyim. Bu zaten bize hediyeydi. Tamam. Ee, ya masa ve sandalye alacağız ya koltuk alacağız. Önce bir koltuk alalım. Masa ve sandalyeyi de daha sonra hallederiz. Bir buna bakalım. Çiçekle ne kadar uyumlu. Bu da çok şık. Bu da çok şık. Kırmızıyı alacağım ortama biraz renk katsın diye.
Renkli olsun diye onu aldım. Oo, daha bir sürü şey istiyor. Ve hiç param kalmadı. Onları daha sonra artık arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter çünkü. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun, videolarımı beğenin. Ben de böylelikle beğendiniz mi beğenmediniz mi ancak öyle anlayabilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.